Gibi bir değerin var.
Kesildi.
Onu oynat ki Rize'deki o genç çocuklara da umut olsun o çocuk.
Orayı hedef olarak görsün.
Hedef olarak görsün. Şu an göremiyorlar orayı hedef.
Doğru.
Altyapıdaki çocuk oraya hedef göremiyor maalesef.
Bir şey kesildi bu arada.
Sultan, sosyal medyaya bak, kesildi. İyi akşamlar, programınızı izliyorum. Tam bu e, gelişmenin üzerine kardeşimize de başarılar dileyelim. İnşallah oralardan başarılı olur. E, daha da iyi yerlere gelir ki bu yetenekler e, Süleyman abinin dediği gibi var.
İnşallah.
Önemli olan bakmak, görmek, izlemek, takip etmek. Bunun oluşturulması lazım. Yani bu topraklar nice genç yetenekleri çıkardı, Türk futboluna kazandırdı, isimleri halen daha konuşuluyor. Hepsine selam olsun ama e, alttan gelen o yetenekleri de birilerinin görmesi lazım. E, eğer o yetileri varsa tabii ki. E, kaçırdığınız bir konuyu hatırlatmak isterim diyor. İyi futbolcuların çoğu Rize'den çıkıyorlar ya da Rize kökenli olanlar buradan gitmek istiyorlar. Bunları da artık yöneticilerin görmesi ve duyması gerekiyor demiş. E, bu konuşmanın üzerine iyi geldi.
Doğru.
İyi akşamlar, <clears throat> iyi yayınlar. Her sene aynı dertten sıkıntıyı mı yaşayacağız? Takımımızı sağlam bir zemine oturtamadık. Kim gelirse gelsin aynı sıkıntılı e, çekiyoruz. Sokağa çıkamıyoruz. Söyleyecek kelime bulamıyorum. Buna bir çare <clears throat> bulmak lazım diye bitirmiş. İyi yayınlar. E, Ali Başkara, Süleyman Hocama selamlar. Benim düşüncem yönetim devre arası alacak en iyi oyuncuları aldı. Yusuf Sarı ve Fernandes. Bu oyuncuları belki de sezon başında bile alamazdık. Bana göre Hamza Hoca hiçbir maçı e, oyuncu değişikliği dahil kazanamadı demiş.
Doğru.
Musa kardeşimiz pazardan göndermiş. Hamza Hoca gittiği her takımı düşürmüştür. Ben İkizdere'den Yalçın e, biraz sitemli yazmış. Paraların yerinde olmadığını, aldıkları paraların hak edilmediğini söylemiş. Bizim Hasan Kartal'a <laughs> ihtiyacımız var diyerek e, bir değişim istemiş o da.
Ya Hasan Kartal çok güzel şeyler yaptı ya.
O da onun yorumu, bilemem. Antalya Spor hafta arası forvet aldı. O da uzun zaman oynamamış.
Çok iyi oyuncular aldı.
Evet, Luiz Adriano. Ben bugün izledim ya.
Çok iyi oyuncular aldı.
Mükemmel bir kumaş. Tecrübe yani, belli. Ee, ama ilk on birde sahaya çıktı. Ya çok güzel değinmiş. Mehmet Ali Karaca hocamız bu takımın ilacı olur. Bayram Yeşilbaş göndermiş. Onlar alıp oynatabiliyorlar. Ama biz aldıklarımızı ikinci yarıya kadar saklayabiliyoruz. Aradaki farkı buradan da anlayabilirsiniz demiş. Doğru. Erol Kamber, arkadaşlar transfer yapan bir kulüp ilk maçında yeni transferlerden hiçbirini oynatmıyor. Eski kadroyla oyuna başlarsa bu takım böyle iyiydi. Neden transfer yaptın? Transfer yapmasaydın hoca hemen e, bohçasını toplaması lazım ve yeni hocayla Altay maçına çıkmak gerekiyor. İşimiz zorlaşıyor. İyi akşamlar demiş. E, kimse kusura bakmasın. Tabii ki bu mağlubiyet kesinlikle Hamza Hoca'ya yazar da dikkat ettiyseniz bilmiyorum, ben bugüne kadar maç önü ısınmada rakip takımın hocası ısınma ve maç başlayana kadar saha içerisindeydi ve bu da takım olmaya inancını ortaya koyuyor diye bir yorum göndermiş.
Bak bununla ilgili şunu söyleyeyim. Ee, İtalyan bir teknik direktörle çalışıyorlar. Zaten Balotelli, Montella İyi bir antrenör.
Montella.
Alanyaspor'un antrenörü, yani eski Karagümrük'ün antrenörü, otuz iki yaşındaki çocuk çok iyi bir antrenör.
Paroli.
Ben şunu söyleyeyim, yani ben şey olayım, ee, bir kulübüm olsun, kesinlikle İtalyan model, İtalyan modeli koyarım.
İdealist. Aynen.
Niye? Biz şimdi özellikle Anadolu takımları olarak biz zaten öyle popüler oyuncu alma şansımız yok. Doğal olarak sistem oyuncusu alırız bu, bu takım. Ha Balot Adana Spor için konuşmuyorum ama dengeyi sağlayacak konuş veya sezon başı.
O dengeyi sağlayacak, sorunu çözecek, oynatabilecek. Yani Adana Demirspor bunu ilk sezonunda çıktı. Tamam para da var eyvallah da. Ya bunu oluşturmuş ya. Ya şu kadro ekonomik olarak maliyetine baktığın zaman belki de bizim gönderdiğimiz, oynatamadığımız oyuncuların aldığı paralarla birlikte Adana Demirspor'la denk olur.
Evet.
Yani belki biraz onlar fazla olurlar. Ama abi bak hiçbir sorun çıkartmadan dediği gibi kafa olarak sorunlu olan Balotelli bile idare ediliyor. Al kalitesini sahada gösterebiliyor.
Bak, bak Gökhan, bak şimdi masa içerisinde şöyle bir şey.
Milli takıma seçildi tekrar ya.
Ya Gökhan İnler yıllardır yani bizde olmasını arzu ettiğim çok değerli bir oyuncu ya.
Halı sahada oynar gibi müthiş oynadı ya.
Temiz bir ayağı var ya. Tak tak tak. Futbolun doğrusunu oynuyor.
Napoli'de boşuna oynamadı o adam ya.
Silvestre'yi hatırlıyor musun? Silvestre aynı stili o.
Evet, aynen öyle. Kadife kumaş.
Evet. Bak maçın içerisinde şöyle bir an yaşandı. Çok ilginç geldi bana. Bar Balotelli bir pozisyon aldı. Ee, bir atması gereken bir yere atamadı. Düştü, kaydı, kalktı. Gökhan İnler buna bir bozuk attı.
Tamam.
İtalyanca bildiği için ikisi de zaten Gökhan karşıladı Balotelli'yi. Onunla konuşmuştum. Çok hoşuma gitti. Yani oradaki abiliği, diyaloğu, yaşı gereği tabii tecrübesi oynadığı.
Diyalog.
E saygı gösteriyorsun. Biz bile tribünde izlerken
Bizim de stoper kaleciye bağırıyor. Demoralize olmuş, iki gol yemiş. Zafer'e bağırıyor.
gencecik çocuğa yani.
E sen ne yaptın abi? Arkadan iki tane top kaçırdın ya. Yaptığın tamam üç tane gol attın da yaptığın hataları da o zaman Zafer mi sana söylesin?
Ya üç tane gol attın derken ya zaten bir stoperin bir sezonda en az iki üç golü olur.
Tabii katkısı olması lazım.
Ha Selim geleceğini yap. Biz gol atmasaydı keşke de hatalar yapmasa ya.
Evet.
Benim benim stoperim de şey, reklam edeyim onu.
Bu hafta attı bizim stoperimiz.
Barış Büyükkara son iki maçta iki gol attı.
Barış evet.
Kafasına sağlık.
Aynen. İyi yayınlar. Altay deplasmanı erken final olacağını düşünüyorum. Beraberlik dahi bize erken havlu attırır. Kazanıp dönmeliyiz. İlk deplasman galibiyetimizi almamız gerek. Hamza Hoca takımda gerekli değişiklikleri yaparsa galip geliriz demiş. Ne dersiniz? Erken final kopuş. Süleyman Hocam ilk yarıda onu söyledi. Kopuş olur.
Ya ben yok. Daha çok maç olduğuna inanıyorum. Ama tabii her mağlubiyetten sonra inanılmaz derecede demoralize olursunuz. Ee, yeni yaptığımız transferlerle birlikte işte bir arkadaş söylemiş, daha bizim on birimiz belli değil. Doğru. Bizim aslında kazanılmış bir sürü transferimiz de olabilir işte. Dobo gibi, Dobo gibi, Mendes gibi ya bir türlü bunlar nerede ben şeyi de anlayamıyorum.
İçeriden transfer. Ama çıkartamadık abi.
Şimdi burada aldığımız üç dört tane oyuncu var. Ya Premier Lig'de bakıyorsun Bolasie değil mi?
Evet.
Premier Lig oynamış. Balotelli ile birbirlerine o şakalaştılar filan. Balotelli plaseye köşeye vuruyor. Bizimkisi iki pozisyon, kaleciyle daha net pozisyonda Vuramıyor.
Kalecinin üstüne vuruyor.
Tamam yani ama onda da özgüven ilk geldiği gibi değil. Yani bunu verecek olan hoca.
Doğru.
Şimdi ben de iddia ediyorum.
Yani Bolasya'nın o var olan kalitesini, kumaşını gösterecek olan, ortaya çıkartacak olan hoca.
Ya, tabii. Hoca.
Ama bir türlü ne oluyorsa bugün dahil olmak üzere on birde başlatmıyor.
Şimdi tamam bizim mesela Adanaspor'u sezon başı kim çalıştırıyordu? Samet Aybaba değil mi?
Samet Hoca, Adana Demirspor'u.
Şimdi aynı takım ondaydı. Yok Balotelli'yi oynattım, oynatmadım. Benim antrenörlüğüm şimdi. Ya kardeşim beni kulüp ilgilendiriyor. Senin antrenör kariyerin beni ilgilendirmiyor. Hamza Hoca bana ne?
İlgilenmiyor.
Şampiyon olmuşsun bilmem ne. Beni ilgilendirmez ya.
Doğru. Ben bugüne bakarım.
Rizespor için Remi'yi kazanacaksan kazanacaksın.
Doğru.
Nasıl kazanacağım beni ilgilendirmez. Para veriyorum sana ben ya.
Evet.
Ona da para veriyorum. E ne olacak?
Varsa sorun çözecek olan sensin.
Çıkacak. Hayır ya çıkacak bir futbolcu. Bunlar yaşları yani genç oyuncular. Hata yapacaklar tabii. Eğer kulübün bir mental yapısı yoksa, bir geleneği yoksa burada hoca çok önemli.
Tabii.
Şimdi burada başkan her gün gelip seni kontrol edemez.
Edemez. Daha sen niye oradasın?
Doğal olarak bu futbolcuları kazanmak zorundasın. Bak futbolcuları kazanma konusunda eğer iyi değilsen, kazanamıyorsan sen yararlı olamıyorsun ya. Deniz Ümmet'le Boldrin, Alper üçlüyü oynatman bir cinayettir ya.
<laughs> Cinayeti.
Ya böyle bir şey olamaz yani. Bu, bu
Doğru.
Şimdi Ali Başkan şey diyor ya, daha çok maç var.
Rizespor'u komaya sokmaktır ya.
Hemen şurada baktım hepsini.
Öyle mecbur demek zorundayım yani.
Şimdi yirmi dört maç oynamışız.
Evet.
Aman aman.
Tamam mı? yirmi dört maç oynamış. yirmi iki puan almışız. on dört maçımız kalmış.
Yo, onu geçen hafta dedi, yoktun burada.
Yok.
Bak şimdi, yok şimdi dedi, onun için şey yapıyorum.
Hayır tamam da
Ha tamam, onu diyor da fikstürün zorluğunu söylüyor.
Şimdi şimdi maça bakalım abi. At, Altay deplasman.
seri yapacağız, seri.
Evet, Başakşehir içeride.
Kaybettiğimizi düşünelim. Ben Allah göstermesin. Kaybederse dedik ya.
Hı hı.
Başakşehir içeride.
Galatasaray dışarıda.
Galatasaray deplasmana gidiyorsun. Giresun içeride rakibin. Kasımpaşa rakibin şu anda deplasman.
Deplasman, Trabzon.
Trabzon içeride şampiyonluğa oynuyor. Alanya deplasman. Belki şu maç belki rahat olabilir. Belki. Kayseri içeride rakibin.
Hiçbir rahat. Hiçbir maç rahat.
Sultan kapat gidelim, kapat.
Fener içeride Fenerbahçe ile oynuyoruz. Göztepe deplasman rakibin. Malatya deplasman rakibin. Sivas içeride Gaziantep deplasman. Şimdi on dört maç var.
Ne geçiyor içinden?
Abi Mikail Hoca'nın dediği gibi Es-salatu hayrun minen. Altay deplasman kaybettiğimiz anda e, şartelleri kapatalım abi. Gerçekçi olalım.
Yok öyle değil, öyle değil.
Ya maalesef öyle değil dediğim, ben kendi yorum yapıyorum.
Ya o yorumunu yapıyorsun.
Sen şimdi Adana Demirspor maçında bu kadroyla çıkarsan
Abi Altay'a üç daha koy, yirmi dört.
Evet.
Sen kaçta kaldın?
yirmi dört, yirmi ikide kaldın.
yirmi ikide kaldın.
Giresun yedi, yirmi dokuz.
Ondan sonraki hafta Başakşehir geliyor sana.
Evet.
Ya arkadaş biz şimdi oynadığımız bütün rakipler kağıt üzerinden biz kağıt üzerinden bizden favori.
Ya kağıt üzerinde oynuyoruz biz şimdi. Sahada oynadık olmuyor.
Niye? Biz şu ana kadar iyi bir oyun oynamadığımız için. Bizi bütün takımlar yenebilir mi?
Tamam işte ondan dolayı diyoruz zaten.
Yenebilir.
Yenebilir.
İçeride ve dışarıda.
Biz bütün takımları yenebilir miyiz?
Hayır.
E tamam işte.
Ama şöyle bir şey var. Bak bu takım yeni transferlerle birlikte diyorum ki bir seri yapmak zorunda.
Abi oynamıyor ki yeni transferler.
Şu an Rize, bak Rizespor
Oynamıyorlar ki.
Oynatılmıyorlar.
şöyle diyeyim.
Hayır oyna yani tamam öyle değil. Oynamıyor, sahaya çıkıp oynamıyor anlamında değil.
Oynatılmıyor, oynamıyor veya
Kadroya girmiyorlar, alınmıyorlar ki diyelim o zaman. Alınmıyorlar ki.
hazırlanamıyorlar diyelim. Arkadaşlar
Hazırlanamıyorlar derken Gedson Fernandes mi hazırlanamıyor? Benfica'dan gelmiş bu adam.
Ya o da yeni geldi de onunla bir diyeceğim şey.
Ya yenisi eskisi mi? Ali Başkan sezon başında olsa diyeceğim başıma koyacağım.
Bak Hamza Hoca belki oynatmaz onu. Belki Altay maçında belki oynatmaz onu.
Eyvallah ya.
Şimdi şöyle bir şey.
Hamle oyuncusu olarak yorulmuş takımı şey yaparlar da perişan ederler.
<laughs> şöyle şöyle bir şey söyleyeyim size. Bakın Malatya Spor'da da
Ya şu yar, şu yorum çok güzel.
evet, dinleyelim onu.
Bak Süleyman Başı da destekliyor bizim söylediklerimizi de.
Hı hı.
Yusuf Sarı ilk on bir için hazır değil ama Sabu hazır, Alper Potuk hazır, öyle mi?
Evet.
Öyle mi?
<laughs> Haklı, haksız değil adam. Size şunu, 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 ha şu.
Deniz Ümmet abi kimlerin elinde? Hazır oyuncu. Deniz Ümmet boyu uzun.
Abi ben sana şunu söyleyeyim.
Geldiği takımda goller atmış. Çok iyi oyuncu.
Yusuf Yusuf türünde bak şimdi biz nasıl kadro kurmuştuk?
Eleştirmeyelim.
Örnek vereyim size. Şimdi Rizespor düşünsene. Sağda Yusuf, solda Omar. Akıyor.
Akıyor.
Değil mi? Ak
Bu arada uzak kaldım. Umar niye yok? Sakat mı?
Omar şey
Umar sakat.
Sakat değil mi?
sakattı. Ya biz şeyden de kurtulamadık ha, bu konuda da şanssızız. Oraya gelecektim. Seri yapmayan tek kulüp Rizespor.
Evet.
Malatyaspor da sezonun ilk yer ilk maçlarında yaptı.
Altay'da ilk başta yaptı.
Altay'da yaptı.
Altay'da yaptı. Katılıyorum sana.
Yapmayan tek biziz.
Aynen.
Biz bir seri yaparsak, bak yaptılar.
Göztepe Gaziantep ikinci yarı yaptı.
Biz bir seri yaparsak ligin tozunu attırırız da.
Ne zaman?
Şimdi insanlar diyecek ki ya kardeşim ne zaman ne zaman lig bittikten sonra mı?
yirmi dördüncü hafta bitti. Ne zaman Ali Başkan?
Lig bittikten sonra mı?
Ne sonra mı?
E ben de diyorum ki kardeş ben ama şunu söyleyeyim.
Sen abi şimdi kendine cevap veriyorsun.
Ben de diyorum ki ya bu artık rakip Başakşehir'miş, Adana Demirspor'muş önemli değil. Bu maçı biz biz birazcık direnç gösterip öne geçsek Adana Demirspor'a fark atarız.
Değil zaten canım.
Adana Demirspor disiplinli oynayan bir kulüp değil.
Tamam zaten dediğin gibi ya bu maçın iki ihtimali vardı.
Hatırlıyor musunuz?
Ya Adana Demirspor sana fark atardı ya da sen Adana Demirspor'dan fark yerdin ki öyle de oldu.
Farklı. Evet. Biz. Evet.
Yani biraz daha organize ataklar geliştirebilseydiler öyle olurdu. O zaman elindeki kadroyu, sana verilen malzemeyi güzel planlayıp sahaya süreceksin abi.
Tabii.
Burada
Evet tabii ki. Zaten
Ya burada şeyi bekleyemeyiz artık ya.
yani hafta boyunca çalışan sensin.
Yeni geldiler. Ben bu ya hadi Fernandes yeni geldi. Yusuf Sarı ne zaman geldi?
Anladık evet. Yusuf Sarı ne zaman geldi?
zaten sorun orada ya.
E geldiğinden beri aynısını yapıyorsun abim.
İşte Ponk da gelecek şimdi diyelim geldi.
Onu da mı aynı yapacaksın
Oynatmayacak.
Yok, Holmen'i kesemez abi.
yani?
He?
Holmen'i kesemez. Mümkün değil.
Selim'i hiç kesemez diyor.
Hiç kesemez abi. Mümkün değil ya. Emirhan zaten düşünmesin öyle şeyleri. Gerek yok. Emirhan zaten şey e, sadece gitsin idmanda düz koşu yapsın çıksın yani.
O zaman o dediklerinizi yapamazsa Hamza Hoca'nın o kamuoyuna söyleyemediği, sadece kulübün arkasında durduğu düşüncesi var. Ondan dolayı yapıyor. Başka bir açıklaması yok ki bunun.
Yani bence hoca bu hafta hoca bu hafta
Bazen hocalar bunu yaparlar ha.
Bilemiyorum.
uyarılmıştır diye düşünüyorum bu hafta. Bakalım bir salı çarşamba bir olsun da. Ee, hoca e, cuma
Bak Besim Soykan kardeşim ne demiş? Hamza Hoca'nın yapacağı seri mağlubiyet olur bu saatten sonra. Herkes Hamza Hoca'ya bileniyor. Ama bilendirtmeden
ya bir şey soracağım. Şimdi yirmi bir puan fark atmış liderle e, Beşiktaş arasında Beşiktaş Başkanı çıkıp diyor ki şampiyonluk şansımız var. Ya biz niye küme düşüyoruz o zaman ya?
Beşiktaş o ya. Beşiktaş camiası şampiyon <laughs> şampiyonluk şampiyonluk şansım var diyecek.
Ya biz de Rize Spor'uz, biz de şampiyon olmayacağız, kümeye kalacağız yani. O tamam anladım da. Ya eyvallah tamam da.
Ya o şeydi o kendinde değildi herhalde.
İyi de biz de küme, küme düşmüyoruz, şampiyon olacağız değil.
Kendinde değildi onu derken.
Şeref Hoca'dan mı bahsetmiştin sen?
Evet.
Şeref Tezcan.
Evet, o mesaj atmış Şeref Hocamız.
Şeref
Okuyayım
Selam olsun.
Tezcan.
mı?
Şeref Tezcan'a selamlar.
Oku tabii ki. Kesinlikle oku.
Evet Şeref Hocam selamlar, okuyorum mesajınızı. Programınızı çok dikkatli izliyorum. Ben de naçizane programınıza renk katmak istedim. Halil Hocamıza gönül rızasıyla verdiğimiz Ömer Samet Oğuz kardeşimizi üç yıl genç aslanlarda oynattık, emek verdik. Şimdi ise kendisiyle gurur duyuyoruz. İlk hocası olarak da gurur duyuyoruz. Biz annesinin zaferi bu olması, bir annenin zaferi bu olması gerekir. Annesinin azmi ve gayretiyle bu çocuğumuz Trabzonspor'da. Değerli yorumcuların bizde altyapı oluşturulan dört futbolcumuz profesyonel oldu. Şu an yetmiş sporcu çocuğum var ancak ilgilenen il içerisinde kimsecikler yok demiş.
Maalesef.
İşte biz bunları
Çok yetenek var diyor Şeref Hoca da.
Şeref Hocama teşekkür ediyorum. O gurur onun.
Bakamıyorlar, bakmıyorlar.
Şeref Hoca çocuğu aldı, bir yerlere getirdi. Bayrak yarışı gibi. Halil Hocama teslim etti.
Aynen.
Yapamıyor diye değil. Çocuk Rize'ye taşınmış. E, Halil Atabey Hocam'ın da çok büyük emeği var. Dört yıldır yaptıklarını burada anlatsam, e, tabiri caizse şey, halk dilinde biraz kaba olsa kafayı yemiş derler Halil Hoca için. Çocukların okullarıyla, ya yemekleriyle, yani antrenmandan sonra köyün başlarıyla çocukları arabasıyla dağıtıyor ya.
Öyle öyle. Çaylığı yarıla, yarıla alıp oyuncularını şey yapıyor ya. Ben burada program yaptım. Evet.
şimdi orada hani
Ya Şeref Hocama da çok teşekkür ediyorum. Özür dilerim Bali Başkan. Halil Hocama da çok teşekkür ediyorum. Var, Rize'de var arkadaşlar. Uğraşılırsa yapılır gerçekten. Şimdi bak, e, dört tane futbolcu profesyonel olduğunu bilmiyordum Şeref Hoca'nın. E, şimdi yetmiş tane çocukla hala uğraşıyorum diyor.
hı hı.
E, ve bunu e, hiç kim, hiçbir şekilde kimse desteklemiyor. İnşallah o kadar güzel projelerim var ki Allah nasip eder de biz bu sene profesyonel lige çıkmayı başarabilirsek, çünkü ekonomik olarak da biraz özgürlüğümüz olacak çıkınca, haliyle gelir şeyini artacak.
Hı hı.
İnanılmaz projelerim var. Allah nasip eder çıkarsam herkes görecek bunları.
İnşallah.
Şeref Hocam o zaman sahipsiz kalmayacak inşallah.
Şimdi Şeref Hoca'ya tabii teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Ali Hocam sen güldürmüşsün bu arada Karadayı'yı.
E, şimdi evet Gül, e, zaten o yüzden moral veriyoruz bizim insanlarımıza.
Bu ligin tozunu atacak diyerek.
Şunu söyleyeyim. Şeref e, abi diyeyim ona. Şeref abi buradan gerçekten teşekkür ediyorum. E, inanılmaz derece emek ederek e, mücadele ediyor orada gençlerle, çocuklarla. Orada İsmail Payal hocam da var. Onun da bir katkısı olacak. E, şimdi Pazar Belediyespor'u çalıştıran, şimdi hocam hatırlayamadım, çok değerli bir hocamız da var. Yani pazarda inanılmaz derecede bir potansiyel var. Çayeli'nde var.
Her yerde var hocam.
Yok yok Çayeli, Çayeli'nde var.
Her yerde var.
Dediği gibi her yerde var.
Önemli olan bakmak, araştırmak, görmek.
Şimdi bak şunu söyleyeyim, hocamındır diye demiyorum. Tabii burada
yetmiş beş kilometre ötede bir ilin takımı bu işi gerçek anlamda meslek edinmiş, oraya isimler koymuş, orada yetenek avcılarını buluyorsa, çıkartıyorsa, davet ediyorsa usulüne göre nasıl Çağrılması gerektiğini biliyorsa bunu bizler de yapabiliriz demek ki.
Evet. Yani e, bu Ömer Samet,
Dertliyse. Ama yok, ufak olsun benim olsun, ben orada durayım, kimse bana bir şey demesin.
şunu söyleyeyim.
Öyle olduğu zaman kırk yıl orada dur ya, ne olacak?
Evet.
Ömer Samet
İdealin yok, amacın yok, hedefin yok, hiçbir şeyin yok.
Ne? İşte bravo.
Dur orada durabildiğin kadar.
Togay, Ömer Samet Oğuz için Veli Ömer Samet Oğuz için bizi velisi aramadı, benim oğlum Trabzon'a gitmek istiyor diye.
Sana da bir destek mesajı gelmiş. Değil mi?
Veli, velisi aramadı bizi. Altyapı sorumlusu aradı.
Evet.
Davet etti.
Eyvallah.
İzlediler.
Düşün yani.
Tekrar aradı.
Şu videoyu iste, şu videoyu izle, istemekte fayda var.
Silsileyi kullandı.
Bak şunu, şunu da şunu da
Destek mesajı neydi Togay?
Aynen doğru diyorsun demiş Süleyman kardeşim. Altay'a yenildik mi? Şarteli kapat değil. Şarteli saati sök, tesisatı kopar. <laughs> Hamza Hoca da gider.
şimdi hem Rize Spor'a dönüyoruz hem şeye bitireyim. Aslında altyapıda değerli bir iki hocası daha var. Oradan gelen jenerasyon da çok etkili.
Var.
Özellikle Ali Hoca'yla e, Sabri Hocam.
Kesinlikle Ali Saklangıç Hocam, Erkan Sabri Veterim Hocam gerçekten çok büyük fedakarlıklarla çalışıyorlar.
Bak sana şunu söyleyeyim, orada Ercan Hocam var Müftü'de. E, belediyenin hocaları var çok değerli. İşte örnek veriyorum. E, gerçekten amatör spor kulüplerinin bulunduğu o sahada çok değerli genç yetenekli antrenörler var. Bu antrenörlerin de yetişmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunlarla birlikte Rize'nin geleceği parlak. Bak burada özür diliyorum, en çok profesyonel olan Çayeli'deki çocuklarımız var. Bunların da mutlaka e, değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ardeşen gibi potansiyeli çok yüksek bir yer var. Şu anda e, maalesef orada yeterli şeyi çalış, çalışmayı yapamadık. İnanılmaz bir potansiyeli var. Yani ben zaten oradaki konuşmamda da söyledim. Yani aramızda her şey aynı olan bir yerde tek suçlu çocuklar mı?
Değil mi? Hep, hep yetenekli, yeteneksiz gençlerde.
Hep çocuklar mı suçlu?
Nasıl bir şey ya?
Ama tabii
Yani eşyanın tabiatına aykırı bir şey ya. Gençler hep yeteneksiz. Ne kadar kötü bir toprak ya.
O zaman şöyle sezon başından sezon
Hep yeteneksiz gençler yetiştiriyor ya.
kaç yıldır o dediğin olay var işte.
Evet, öyle.
Demin dedin ya, orada sadece durmak için var.
Ben burada, ben burada Kenan Hocam buradayken de bunu söyledim.
Evet, o yüzden orada neyse.
Sıkıntı yok, önemli değil. Ben Kenan Hocam'ın fikirlerini de severim. Futbola bakış açısını da severim ama bunu orada da söyledim. O programlarda da söyledim. Sen de vardın. Abi yenilik yapacaksın. Ne olursa olsun.
o zaman biz niye sezon başından beri şeyi tartışıyoruz?
Bu iş yetenek avcılığı. Bu işte eğer bir şeyleri bulup ortaya çıkartmak istiyorsan duygusal davranamazsın. Ali benim akrabamdır, babamın o yok öyle bir şey. Kimse kusura bakmasın.
E Bülent Uygun niye gitti? Topçuları gönderelim, yeni topçu alalım. Bülent Uygun gitti. Hamza Özer niye tartışıyor şimdi? Ben henüz tartışmıyorum da Hamza Özer niye tartışıyor izleyicilerimiz? Altyapı için konuşuyoruz ya, hep mi çocuklar suçlu yetişmiyor? A takım ise de değerlendirelim. Futbolcular futbolcular olmuyor. Başarısız. Hocayı gönderiyoruz. Niye gönderiyoruz? E, hocalar mı kabahatli?
Yani Trabzon'dan bir izleyicimiz Sultan da der ki toparlayın. Tahir Başkan'a başta Rize ve Karadeniz insanı sahip çıkmalı. Uzun yıllar sonra sporda lider bir başkan geldi. Karadeniz'i toparlayıp İstanbul'a kafa tutacak büyük bir güç oluşturabilir.
Kesinlikle katılıyorum.
Bir Trabzonlu olarak Tahir Başkanıma selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ona sahip çıkmamız gerektiğini söylüyorum.
İmza atıyorum o lafın altına. Ben imza atıyorum abi.
Doğru. Şartlar biraz istediği gibi olmadı. Geçen hafta burada söyledik, yani bu kurulan kadrodan, eleştirdiğimiz yabancı oyunculardan e, birçoğundan mükellef olmadığını net bir şekilde biliyorum. Keşke durum farklı olsaydı ama inşallah, yani bu da onun sorumluluğunda olur. Kalan şu iki günde başkanım eksikleri de gördünüz. E, birileri mutlaka izliyordur. Bu takıma forvete mutlaka ve mutlaka transfer yapılması lazım. Çünkü sezon sonunda bu takım sondan dördün içerisinde yer alırsa bu size başta olmak üzere yönetiminize de yazacaktır. Onun için bir alt ligden çıkmak için de yine burada mücadele etmeniz gerekecektir. Bu işin Türkçesi bu. Lütfen ama lütfen e, bu forvet hattıyla olmayacağını ve Hamza hocamızla da artık birebir bir görüşme mi yaparsınız? Almış olduğunuz, vermiş olduğunuz kaliteli oyuncuların sonradan değil de ilk on birde görelim onların performansını net bir şekilde. Bugün Adana Demirspor'dan onlarla birlikte ilk on birde başlasaydık da belki fark yerdik. Hiç problem değil ama bize bu, bu, bize bu eleştiri malzemesini Hamza Hamzaoğlu vermemiş olurdu. Ee, onun için pabucun pahalı olduğunu hepimiz görelim. Çünkü fikstürü saydı hocam. İçeride dışarıda zor maçlar var. Biz şu anda ligin on sekizinci sırasındayız. yirmi iki puandayız ve haftaya da Altay'la, yani bu hafta kazanan Altay ile oynayacağız.
yirmi dört maçta kırk iki gol yemiş bir takımın defans hattı halen daha aynı.
Aynen. Evet. Selam var mı?
Ben olsam Rizespor'un taraftarlarının yerine bizler olsak ben başkanı bugünden itibaren mesaja boğarım. Ee, başkanı bu konuda teşvik ederim. Nasıl Remi'yi gönderirse tebrik ederim. Fernandes'i nasıl aldı, Yusuf aldıysa, Ponk eğer geldiyse çok müthiş. Fırsat transferi iki tane daha yaptırtırım başkana. Nasıl te, başkanın bir konuşmasında o da beni gibi sağ olsun direkt e, söylemler yapıyor. Yanlış anlaşıldı işte filan. Başkana destek olunsun, teşvik mesajları giderse bu konuda ben başkanın e, fırsat transferi yapacağını düşünüyorum.
Kalan iki günde yapması lazım.
Şunu da inanıyorum. Yani başkana güvensinler bu konuyla ilgili. Yani Altay maçını inşallah tabii artık kaybedecek bir şeyimiz yok. Azıcık güven, azıcık şey, sürekli böyle e, <clears throat> eleştiri yaparak da bir yerlere varamayız. Ha şunu da diyebilir, senin gibi polyanacılık yapıp da bir yere varamayız. Eyvallah ama futbolda bir gerçekler var. Bunları kabul etmek lazım. Ee, zor bir işimiz var. Bu zorun farkındalığı olan insanlar var. Taşın altına elini sokmuş insanlar var. Sürekli mücadele eden insanlar var. Başta başkanı bırakın da biraz şey yapalım. Eleştiriden çok teşvik edelim. Ee, bence e, soy ismine yakışır şeyler yapıyor. Daha da yapacaktır diye düşünüyorum. Ee, biraz da katkı yapalım. Fatih Sultan Kara, Rambo Ramazan'a, bizi izleyen herkese selamlarımı gönderiyorum. İnşallah Altay maçından sonra mübarek Cuma günü olacak maçı kazanırız.
Artık şeylere kaldık. Ee, hocamız da bana göre dersini iyi çalışacaktır.
Dualara.
Futbolcuların performansı yükselecektir, yükselecektir. Yani başlangıcı biz İzmir'de yapacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
Ee, herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
İnşallah sen.
Ben dün cumartesi günü <clears throat> Erzincan Uluağaçspor'u üç sıfır yenen tüm takım paydaşlarıma, oyuncu kardeşlerime ve teknik ekibime e, selam gönderiyorum.
Ben de aynı şekilde.
Tebrik ediyorum kendilerini. Önümüzdeki hafta pazar günü saat on üçte Ardeşen Lisesi'nde Rize'mizin iki tane takımının belki de Rize finalini etkileyecek bir müsabakası var.
Çayeli Spor, Özel İdare.
Evet, e, yirmi iki puanlı Çayeli Spor'la yirmi puanlı Özel İdare Spor'un bir müsabakası var. E, İnşallah e, dostane bir maç olur. Kazanan Rize olur. Kim kaybederse alkışlayıp diğer takıma desteğini sürdürüp inşallah e, gönül isterdi ki e, Sivasspor'umuz da bu yarışın içinde olsun. Ama biz şu anda görüntüye göre iki takımı mücadeleye veriyoruz. Üçüncüye yükselme mücadelesini. İnşallah iki tanemizden bir tanemiz bu sene üçüncüye çıkmayı başarır. Bunu canı gönülden istiyorum.
İnşallah. Aynen.
E, hafta sonu centilmence güzel bir müsabaka olur. Kazanan yoluna devam eder. Üçüncülük için şansını sonuna kadar zorlar.
Evet. İki takıma da başarılar dileyelim şimdiden. Ben de özel idarenin bütün teknik ekibine, Mikail Hocama, bütün yardımcılarına ve futbolcu kardeşlerime e, tebriklerimi iletiyorum. Cumartesi günü çok güzel, net.